Herkese merhabalar. Bir yolların ustasıyım, gözlerin hastasıyım bölümüne daha hoş geldiniz. Yine bir yola daha gideceğiz bugün. En son eksi bakiyedeydik. Büyük bir kaza atlatıp e, bugünlere geldik. Yine bakiyemizi artıya çıkardık. Yavaş yavaş yolumuz uzun ne de olsa, e, yolumuz uzun derken tır alacağımız zamana kadar yolumuz uzun. Daha sonrasında valla tır alalım. Tır alışımıza özel Türkiye turu yapacağım. Üç şehri de free gezeceğim. Bugün ne yapalım biliyor musunuz gençler? Bugün Scania sürelim. Gerçekten Scania sürmedik sanıyorum. O yüzden bugün Scania ile gidelim. Edirne'den Tırnova'ya gidelim. Tırnova. Öncesinde nereye gitmiştik? Filibe'ye gittik. Şimdi Tırnova'ya gidelim. Yavaş yavaş Bulgaristan haritasını da açıyoruz. İşimizi alıyoruz. Başlıyoruz. üç yüz on bir kilometrelik beş saat altı dakika sürecek yolculuğumuza start veriyoruz arkadaşlar. Hava yağmurlu. Tak tak. Seni kapattık ama Allah'ım Allah'ım. Navigasyon yok. Navigasyon yok. Mecbur. Yolları bilmiyoruz. Ne yapacağız? Navigasyon olmadığı için mecburen mecburen gideceğiz. Bugün başımıza birçok şey gelecek. Evet, şöyle göstergemizi de ayarlayalım. Şöyle dıştan bir görelim mi tırımızı? Dıştan görelim. Çelik halat taşıyoruz. Baltrak Lojistik diye bir şirket adına çalışıyoruz şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift dingil aksımız var sanıyorum. Güzel güzel. Her şey yerli yerinde. Aracın dış görünüşü zaten efsane. Mavi renginde, güzel rengi. İç dizaynı da fena değil aracın. Güzel bir araç. Keyifli. Sürmesi keyifli araçlardan birisi. Yalnız şey açmayı hiç istemezdim. Navigasyon açmayı hiç istemezdim ama mecburum arkadaşlar. Çünkü e, yollar bayağı değişmiş. Fazla bilgim. Zaten Türkiye haritası yeni geldi malumunuz. O yüzden hiç bilmiyorum Türkiye haritasını. Evet dayı, gelen yok. Dön baba, dönelim. Allah, buradan da mı döneceğiz? Evet, dönelim, iyi. Geçen oyun hatırlarsınız bu kavşakta değişik bir kazayla karşılaşmıştık. Sırf o kazanın hatırını atmıştım zaten. Yolun sonunda kaza yapan da biz olduk yine ama o kazanın hatırına atmıştım videoyu. Bugün arkadaşlar gerçekten kaza yapmadan, kazasız, belasız, ceza yemeden artık bir an önce tırımı almak istiyorum. Bankalar sürekli sürekli mail atıyorlar. Allah'ım, ceza yemeden dedim ya. Ya daha yeni dedim ya. Yeni dedim, yeni. Bari bu kadar erken yemeseydim yani. <laughs> Ben radarı unutmuşum oradaki. Citroen bas biraz bas.
Dayı. Lan kırmızı yanıyor. Nereye gidiyorsun? Evet, ilginç bir yolculuk daha bizi bekliyor sanıyorum arkadaşlar. Biz bassak, bak biz bassak ceza yeriz. Adamın umurunda değil. Helal olsun. Şu sarıyı geçeceğim ama ya. Çok uyuz oldum. Önümde dur kalk yapıyor, dur kalk yapıyor abi. Bilmiyorum, sebepsizce bir uyuz oldum ben buna. Ben bunu geçeceğim ya. Galiba ben geçene kadar o dönecek. Aa, dönmedi. Bekle lan, geliyorum. Kim bilir kaç ton taşıyoruz, nasıl geleceksin. Sol şeridi kapattım aga. Kork benden, geliyorum. Bas baba bas. Şuradan eğimden alırız kendimizi. Ya yine mi kaza oldu ya? Yine mi kaza oldu? Oha, bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Leo. Güzel geçtim ama yani bu olmaması gereken bir şey. Beklesek iki saat bekleriz arkadaşlar. Gerçekten bekleriz iki saat. Çünkü ee, bu tarz böyle kazalı falan olaylarda ben bir kere bir bekledim. Böyle bekledim de bekledim. Yani bir böyle yaklaşık bir yarım saate yakın bekledim. Gittim, geldim, bilgisayarın başına kalktım, geldim, kalktım, geldim. Yok. Yani bir türlü açmıyor. Yüksek ihtimalle oyunun hatalarından birisi sanıyorum. Tabii tam da emin olamıyorum. Geçen varsa hani e, kaza bir yerden sonra kaldırıyorlar falan diyen varsa yorumlara yazsın. Ama ben hiç karşılaşmadım öyle kazayı, yolun ortasında yapılan kazayı kaldırdıklarını. Hamzabeyli sınır kapısındayız arkadaşlar. Burası farklı bir sınır kapısı. Burayı da bir görün. Bir durayım şöyle. Burayı da bir görün. Evet, bu e, sanıyorum bir haritaya bakalım. Sanırım e, bu şeyde olması lazım. Kırklareli'nde olması lazım ama tabii haritada Kırklareli olmadığı için Hamzabeyli sınır kapısını o şekilde görmüyoruz. Edirne sınırları içerisinde görüyoruz. Uğrayacağım baba, uğrayacağım. Hemen, hemen gidiyorum. Hemen Kantar'a gidiyorum. Aman uyar, hemen uyar. Bu sınır kapısı Kapıkule'den biraz daha küçük. Fark etmişsinizdir zaten. Geçen çıktığımız Kapıkule'den daha küçük bir sınır kapısı. O yüzden buradan çıkışımız da kolay olur diye tahmin ediyorum.
Evet, bizim sınır kapısından çıkıyoruz artık yavaş yavaş. Bir bu kaldı. Bunu da geçtik mi tamam. Evet. Bizim sınırdan çıktık galiba şu an. X-ray'i de geçtik. Bitti. Bitti arkadaşlar. Pasaporte kontrole geldik. Yolumuz düz gibi görünüyor. Oh. Akarız akarız bu yolda baba. Hiçbir şey olmaz. Farkındaysanız hiç dinlenme tesisine falan da girmiyorum. Hiç umurumda da değil yani bunlar. Aslında girmek lazım arada bir. Böyle elini yüzünü yıkayacaksın yani. Tır kullanıyorsun lan. Kolay mı yani? Bas baba bas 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 bas. Daha düz ayak yol. yüz on sekizleri falan gördük. yüz on sekiz yüz on dokuz da. Bakalım. Hadi oğlum yüz yirmiyi gör bırakacağım. yüz yirmiyi gör bırakacağım. İbreyi bir daya bırakacağım. Hadi oğlum az kaldı. Hadi aslanım. Hadi aslanım. yüz yirmi hadi. İşte bu kadar. Bırakacağım dediysem bırakırım. Bırakmazsam çünkü dönemeyeceğim. İmkansız dönmem yani. Güzel bir döndük. Maşallah be. Baban da mı şofördü be? Aferin oğlum, böyle yokuş yokuş yukarı durun böyle. Aferin lan size. Aslanım benim, dur dur biraz daha dur. Az durdum, biraz daha dur. Gelen yok giden yok. Nereye duruyorsan manyak mı nedir ya? Otobüs ayar oldum bak şimdi. Ruh hastası. Sana gıcık oldum oğlum. Geliyorum arkamdan. Geliyorum. Önce seni sollayacağım. Sonra önündeki tırı sollayacağım. Böyle pisliyim yani ben böyle. Oğlum buradan da sollayamayız. Dur dur. Dur oğlum dur dur. Hemen değil. Dur. Aman diyeyim. Aman değmesin yağlı boya. Geliyorum ama geliyorum. Bir daha geleceğim. Aslında sollarmışım lan. Virajda da ne sollanır var ya. Aga biraz arttır, bu ne? Yağmura bak, durmadı ya. Bir dinmedi yağmur ya. Oğlum önümü bir görsem seni var ya bir sollayacağım.
Hah, burada sol solladı. Sollayamadım. Bitti abi. Dur diyorum. Abi hızımı almışken sizi de sollayabilir miyim acaba? Bir araba gelse karşıma var ya, kafa kafaya gireceğiz abi. Ya gıcık olduğum şeyi takip etmem abi. Ya biz de böyle şoförüz yani, anlatabiliyor muyum? Başkan radar var, radar, dikkat et. Korna güzel. Kornayı beğendim. Fena değil. Evet arkadaşlar, Tırnova'ya geldik. Tırnova'ya giriş yapmış bulunmaktayız. Şehir bayağı büyük sanıyorum. Baksana daha hani on kilometre daha gideceğiz yani teslimatı yapabilmek için. Alttan girip üstten çıkacağız. Öyle değişik değişik hareketler yapacağız birazdan. Neyse çok da sıkıntı değil, hallederiz ya. Evet arkadaşlar. Bugün tedbiri elden bırakmayacağız. Yok şey pardon. Nereye teslim etmemi isterlerse oraya teslim edeceğim. Bugün bir farklılık olsun istedim. Güzel de bir farklılık olacak gibi görünüyor. Şöyle bir... Ya ben aslında bunu yapmamamın sebebi hani zaten bir sürü vaktinizi aldık. Hani daha da almayalımdı. Dur yanlış girdim. Gene yanlış girdim. Allah'ım yanlış girmelere doyamıyorum bugün. Biraz toparlarsak geçeriz abi.
Vallahi var ya, deli park oldu ha. Şş, güzel yani. Yine mükemmelim ya. Eğer yolculuğumuzu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri, seviliyorsunuz.